İstanbul'da düzenlenen operasyonda gözaltına alınan Engin Polat, eşi Dilan Polat ve aile üyeleri Sıla Doğu ile Kürşat Polat'ın yanı sıra muhasebecileri Beyza Ekici, mali işlerine bakan Ahmet Gün ve bazı çalışanları sağlık kontrollerinin ardından ifadeleri alınmak üzere İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nün vatan yerleşkesine getirildi.
Bir açıklamanız olacak mı?
İfademizi vereceğiz. Bu kadar.
Engin Bey, bir açıklamanız olacak mı?
İyi akşamlar.
Bir açıklamanız olacak mı?
Kamuoyunu uzun süredir meşgul eden ve kara para aklama iddiasıyla gündemde olan Dilan Polat'la Engin Polat, aile üyeleri Sıla Doğu, Sezgin Polat, Kürşat Polat'ın yanı sıra muhasebecileri Beyza Ekici, mali işlerine bakan avukat Ahmet Gün ve bazı çalışanları İstanbul'da düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şubesi'ne bağlı ekiplerce yakalanan şüpheliler sağlık kontrollerinin ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Geçtiğimiz günlerde şüphelilere ait 15 şirkette arama ve dijital materyallere el koyma işlemleri gerçekleştirilmişti. Zanlıların emniyetteki işlemleri sürüyor.
Engin Bey, bir şey söylemek ister misiniz?
Müsaade edin, bir müsaade edin.
Dilan Hanım, bir şey söylemek ister misiniz?
Tamam, tamam. Yol aç, yol aç.
Var mı açıklamanız?
Abi ne var?
Sizin var mı bir açıklamanız?
Pardon.
Bir şey söyleyecek misiniz? İyi misiniz? Bir şey söyleyecek misiniz?
Söyleyecek bir şey yok. İfademizi vereceğiz.
Kanıtları yok etmişsiniz. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Ne kalıpları yok etme be.
Efendim gerçekten uyuşturucu madde kullandınız mı? Böyle bir paylaşımlar yapmışsınız. Engin Bey, Dilan Hanım. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz? Kanıtlarınız kaybedeniz ilgili. Kanıtları yok ettiğinize dair belgeler çıktı ama.